Java'da kullanıcı tarafından girilen üç sayı arasında en büyük olanı tespit eden program. Öncelikle bir public class'a ihtiyacımız var. Public class'ımıza yine rastgele bir isim verebilirsiniz. Ben A sıfır sıfır dört ismini tercih ettim. Public static void main bloğunu, yani main metodunu yeniden ekrana çağırıyoruz. Ardından bir scanner tanımlıyoruz. Scanner klavye, ben yeniden klavyeyi tercih ediyorum. Scanner klavye eşittir new scanner system in olarak tanımladık. Klavye burada kesinlikle değişmeyecek. Bu gördüğünüz ekranda parlayan kısımlarda klavye yazısı değişmemeli ya da scanner'a ne tanımladıysanız orada o e, tanımlama değişmemeli. Bu arada scanner'ı tanımladığımızda e, IntelliJ'in ekrana yazdırdığı bir şey var. Import Java Util Scanner. Bunu biz scanner'ı tanımladığımızda zaten otomatik olarak tanımlıyor. Bunu bilmemize çok da gerek yok. System out print yazdırıyoruz ve lütfen ilk sayıyı giriniz diye ilk sayıyı kullanıcıdan istiyoruz. Integer sayı bir ya da double da yazabilirsiniz. Bu fark etmiyor. Sayı bir. Klavyeden bunu istiyoruz. Ardından ikinci sayıyı istiyoruz. Sonrasında üçüncü sayı istiyoruz. Bunların tamamı aynı şekilde istendikten sonra karşılaştırma bloklarına geliyoruz. Yani if bloğu. Eğer ki if dediğimizde zaten otomatik olarak aklımıza eğer kelimesinin gelmesi gerekiyor. Eğer ki sayı bir sayı ikiden, yani girilen ilk sayı ikinci sayıdan büyükse ve sayı bir sayı üçten büyükse, yani sayı bir hem sayı ikiden hem de sayı üçten büyükse ekrana girdiğiniz en büyük sayı sayı birdir şeklinde yazdırmamız gerekiyor. Eğer ki sayı iki sayı birden ve sayı iki sayı üçten büyükse system out print ile girdiğiniz en büyük sayının sayı iki olduğunu ekrana yazdırıyoruz. Son olarak üçüncü ve son ihtimali değerlendiriyoruz. Sayı üç sayı birden, sayı üç sayı ikiden büyükse. Bunu değerlendirmeye alıyoruz. Eğer bu ikisi yanlış çıkar ve bu doğru çıkarsa ekrana bu yazdırılıyor. Eğer ki bu çıkarsa diğer şıklara hiçbir şekilde bakılmıyor. Bu yanlış çıktı. Yani if bloğumuz yanlış çıktı. Ama else if, ikinci else if bloğumuz doğru çıktı diyelim. Bu sefer else if'te sayı iki büyük sayı bir yazıyor. Yani bunu uygulayacağız. Bunu hiç kontrol dahi etmeyecek sistem. Şimdi bunu bir deneyelim.
İlk sayımız beş olsun, ikinci sayımız dört olsun, üçüncü sayımız da altı olsun. Gördüğünüz gibi girdiğiniz en büyük sayı altıdır. Yani altı, beş ve dört arasında sıralamayı yaptığımızda evet en büyük sayı altı olarak ekrana yazıyor. İkinci kez deneyelim. Bu sefer de en büyük olarak ikinciyi deneyelim. beş, altı ve dört şeklinde yazalım. Girdiğiniz en büyük sayı yeniden altıdır. Bunu kontrol ettik. Programımız çalışıyor. Java'da girilen üç sayı arasında, kullanıcıdan girilen üç sayı arasında en büyüğünü ekrana yazdıran programın Java kodları bu şekildeydi. İyi günler.